Evet sayın seyirciler, işte bu gördüğünüz şahane T V setini size tanıtacağım bugün. Ee, bunu e, Evcilik T V bir oyuncakçıdan aldı. Nereden aldığını hiç hatırlamıyordur. Her zamanki gibi fiyatını da bilmiyordur. Ama ben onu size tanıtacağım. Hemen açıyoruz. Ay şu şahaneliğe bakın. Müthiş bir şey bu. Ay şu televizyon yeri açıl. Ay. <laughs> Ay ne güzel müzik çaldı, bir neşelendik vallahi. E, şimdi size şöyle güzelce tanıtımımı yapayım. Bakın üst katta iki dolabımız var kapaklı. İçlerinde ise çeşitli eşyaları görüyoruz. Parfüm şişeleri, e, ojeler. Ne işi var hiçbir fikrim yok ama koymuşlar. Hemen açalım. Evet, bakın sevgili Barbie tanıtıyor ama ben de bir yandan lafa karışmak istiyorum doğrusu. İşte arkadaşlar böyle küçük küçük eşyalar var. Bu oje, yani ojenin de bu dolapta ne işi var bir fikrim yok. Bunlar da parfüm gibi yapılmış ama biz bunları böyle obje de diyebiliriz. Bunlar minik objeler mesela. Şunlar şöyle şeymiş, şişeymiş. Bu ojeleri daha sonra e, şey yapabiliriz. Böyle makyaj masamıza falan koyabiliriz. Şimdilik burada dursunlar. Belki başka şeyler yerleştiririz, kitaplar koyarız. Her şey olabilir bu dolabın içinde ama makyaj malzemeleri için çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bunu da açalım. Bu arada bu set Barbie'ye ait bir set değil, başka oyuncaklara ait bir şeydi. Ben Barbie'nin evinde kullanabileceğimi düşündüğüm için aldım. İşte mavi objelere devam ediyoruz. Şöyle yan yana ojeye benzer bir eşya daha. Kapaklarını kapatabiliriz. İsterseniz tam ittirmeyin çünkü açmak çok zordu. Hemen alt tarafa geçiyorum. Altta bir raf var. Televizyon ünitelerinin zaten genel hali budur. Üst tarafta böyle dolaplar, raflar falan olur. Böyle raf olur, televizyon olur. Altında e, e, televizyonla ilgili eşyaların koyulacağı yerler olur. Hemen bakalım burada neler var.
<coughs> Ee, Evcilik T V pardon ama ayıp oluyor biraz galiba. Yani tanıtıma ben başladım, sen aldın yürüyorsun. Aşk olsun. Ay özür dilerim tatlım. Peki sen devam et. Yani açması falan biraz zor olduğu için oldu. Bak, ay bu nasıl güzel bir şey, bakar mısın? Aa, nedir bu böyle? Böyle e, müzik C D'leri, D V D'lerini falan buraya koyabilirsin. Bak böyle minik kaplarında duruyorlar. Dizdiğinde derli toplu duracaklar ve tam televizyonun üzerinde de harika görünecek. Ay gerçekten ne güzel oldu bu T V ünitesine bayıldım. E şu yeşil şeyler nedir? Bunlar mı? Evet evet onlar. Bunlar da kulaklık. Biraz yamulmuş sanki paketin içinde. Hem televizyonda kullanabilirsin hem müzik dinlerken kullanabilirsin. Şöyle rafta durabilirler. Ay ne iyi oldu da bunu aldık. E alt katlarda neler var? Hadi gel bakalım. Bakalım şekerim, sen otur şöyle. Bakalım bu dolapların içinde neler var. Ha, bir şey yokmuş. Dolapların içi boş. Sen buralara istediğin eşyaları koyabilirsin. Ay ne iyi oldu ya. Lazımdı böyle bir şey. Oraya fotoğraf albümlerini falan koyacağım. Aa iyi fikir. Hadi kapatıyorum ben burayı. Hemen orta tarafta da kumandalarımız var. Ee, bunlar nedir? Bakıyorum hemen. Bu herhalde böyle D V D oynatıcı gibi bir şey. Evet, bunu böyle koyalım. Şu e, sanırım telefonunu koyman için. Bu da televizyonun kumandası. Onu da şöyle koyalım. Ay çok güzel, bayıldım ben buna. Bu arada e, ses sistemi için de böyle iki tane e, büyük hoparlörümüz var. Bunları da televizyonun iki yanına koyabilirsin. Ayrıca bu gördüğün dolabı bağımsız da kullanabilirsin. Ayrı bir yerde durabilir. Ay bu ne muhteşem bir dolap. Ay bir şey diyeceğim, ben buna yemek takımlarımı bile koyarım. Bence de çok güzel olur. Bu da çok şık görünüyordur. Bunu da açalım bakalım. Evet. Yine çeşitli objeler. Böyle süs eşyaları. Ay bu da çok güzelmiş. Bir uçak. Bir vazo ve çiçekler var. Bu da çok hoş. Burada da yine çeşitli objelerimiz var.
Kapağını da kapattığımızda bakalım nasıl görünüyor, ama eşyalar dağılıyor tabii. Kapağı biraz sert açılıp kapanıyor sanırım. Bir süre sonra aç kapa aç kapa alışacaktır. Yine düştü. Çok güzel bir set. Ben bayıldım doğrusu. Ay bayılmak ne kelime. Harikulade bir şey bu. Çok güzel. Ay şu kumandayı bir tutabilir miyim? Tabii tabii. Al. Yani sonuçta bu senin eşyan zaten. Hadi bakalım geç şöyle koltuğa. Oh, ay ne keyif ne keyif. Hadi bas bakalım. Evet arkadaşlar, Barbie'nin e, bu yeni eşyası gerçekten çok şık. Şöyle bir dizeyim. İsterseniz böyle kullanabilirsiniz. İsterseniz farklı bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Mesela bu ayrı bir parça gibi kullanabiliriz. Tam karşı tarafına kendi yaptığımız bir koltuğu e, ya da Barbie'nin var olan koltuklarından birini koyabiliriz. Ama bence bu takıma e, beyaz bir koltuk çok yakışır. E, kırmızı olabilir ya da siyah da çok yakışır. E, öyle şeyler hazırlayabiliriz. E, böylelikle bir oturma odası kurabiliriz. E, o oturma odasında isterseniz sadece kitaplar ve objeler olabilir ya da bu bölüm böyle gümüşlük gibi kullanılabilir. E, yemek takımları yerleştirebiliriz. Bizim için hatırası olan minik şeyler koyulabilir. Çok güzel bir takım. Benim çok hoşuma gitti. Barbie'ye ait olmasa da almak istedim. E, umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi ben üzerinde ufak tefek oynamalar yapacağım. Bakalım başka şeyler dizeceğim. Beğenecek misiniz? Ay harika harika. Aman beğenmemek de ne kelime şekerim. Ben çok memnun oldum beğendiğin için ama başka tasarımlar da yapmak istiyorum. Aa tamam tamam. Hadi ben de izliyorum. Evet, ben önce bu dolaptan başlamak istiyorum. Mesela bunları almak istiyorum içinden. Şu uçağı çok beğendim. Onu böyle kullanacağım. Buraya yemek takımlarımı dizeceğim. Mesela alt tarafa bir kupa koyabiliriz.
Aa, bu niye durmuyor? Ay arkadaşlar, bu arada kupanın alt tarafı kırılmış. O yüzden onu koyamıyorum. Ya da şöyle bir şeye benzer mi? Yok, pek de benzemedi. Ne yapalım? Biz de şu kutuyu koyarız. Evet. Başka neler koyabilirim? Böyle gümüş eşyalar koyabilirim. Alt tarafa. Bir yandan da oyuncaklarımı karıştırıyorum. Şöyle bir minik fincan koyabiliriz. Evet, bence gayet güzel oldu. Siz bunu dilediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Neye ihtiyacınız varsa onları koyarsınız. Bunu böyle mi koysak acaba? Bir süre böyle kullanalım. Sıkılınca da evin başka yerlerine serpiştirebiliriz. Müzikle ilgili olan şu C D'leri alt tarafa koymak istedim. Bunları da dolabın içine koyalım. Mesela şuraya koyalım. Bu yine oyuncağın içinden çıkan vazomuzu çiçekleriyle birlikte şöyle sığdıramadık tabii. Neyse, bunu başka bir yere koyarız. Oraya ne koysak? Mesela şöyle bir şey de koyabilirim. Mesela bir çerçeve koyabilirim. Bakın şöyle bir defterim varmış. Bunu da bir yere, nereye koyalım? Şöyle kitap gibi koyalım. Evet. Bilgisayarım da var. Bilgisayarı da koyabiliriz istediğimiz bir yere ama pek de buna galiba yer kalmadı. Şöyle alt tarafta dursun. Yani aslında başka bir şey koymaya da çok gerek yok bence. Gayet güzel oldu. Fazla olan eşyalarımızı yine bu dolaplarda e, saklayabiliriz. Bilmem, böyle bardak falan koyabilirsiniz isterseniz. Hani bu süs için değil de böyle e, işte burada yaşanmış havası vermek için güzel görünebilir orada bir bardak. Bence çok güzel oldu. E, benim hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Siz de dilediğiniz gibi yerleşimler yapın, tasarımlar yapın. E, ben var olan şeyleri birazcık değiştirmeyi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.